Ee, ben iki sene bir e, İtalya'nın Puglia bölgesini ziyaret ediyorum. Puglia bölgesi Apulia da deniyor. Hani ökçe İtalya, yani de çizmenin ökçesi. Yani çizmenin tam o ökçe kısmı Puglia. Güneyinde oldukça güneşli, hem deniz ürünlerinin hem çok lezzetli etlerin, sebzelerin, otların olduğu harika bir bölge ve yeni Tuscany, yeni Toskana diyorlar orası için. Oraya gittiğimde de iki üzümden çok güzel şaraplar içiyorum. Bir tanesi Negroamaro, bir tanesi de Primitivo. Primitivo Amerikalıların Zinfandel'i, yani Primitivo Amerika'ya gitmiş Zinfandel olmuş. Fakat Negroamaro sadece orada var, o güneyde, yani Puglia'da olan bir üzüm. Ve çok hoş şaraplar yapıyorlar. Bunları tanıtmak istedim ülkeye. İlk başta anlaştığımız üretici, benim orada en sevdiğim üç beş üreticiden biri, adı CANTELE. Bunlar üçüncü kuşak ve derece derece şarapları var. İlk başta onların en e, fazla miktarda ürettiği ve bu üzümü dış dünyaya tanıtmak için bence çok uygun olan, yani ilk kez Negroamaro ile tanışacaksınız, çok uygun olan bir şarabını getirdik. Telero adlı. Ee, şimdi Negroamaro aslında çok yıllanan bir üzüm. Yani ben şu anda doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz Negro Amaro'ları içiyorum dışı şeye gittiğimde, e, yurt dışına çıktığımda. Fakat bu e, Telero daha çok ilk beş sene içinde içmek için yapılmış bir şarap. Ee, ve çok iyi fikir veriyor. Şimdi Negroamaro hakikaten böyle özellikle dokusu son derece kadifemsidir, ipeksidir, çok meyvemsi bir şaraptır. Ee, çok hoş kokuları vardır. Fakat aynı zamanda tanenlidir ve serttir. Ee, ve yani şöyle söyleyeyim, hani e, kadife eldiven içinde demir yumruk gibidir. Fakat bu daha basit bir Negroamaro. Bu kadife kadife, demir yumruk tarafı pek yok. Tanenleri daha yumuşak bir şarap.
You were not commuting from Bucharest.
Çok hoş kırmızı meyve kokuları var. Çok dengeli, alkol yüksek değil, asit, alkol, meyve ve tanen dengesi çok iyi kurulmuş bir şarap. Öyle fazla uzun bitimli değil, orta bitimli, öyle fazla kompleks bir şarap da değil. Ama dengeli, hoş, güzel bir şarap. Benim için bu şarap İtalyan mutfağının özellikle hamur işleri ve pizzalarıyla çok iyi gider. Yani bunun yanına domates soslu makarna, hatta deniz ürünlü makarnaları da düşünebilirim. Ee, peynirli makarnaları, güzel pizzaları düşünebilirim. Ee, fiyat da uygun. Umarım benim kadar siz de seveceksiniz.